Ben hayatımı ikiye ayırıyorum. Zeynep'ten önce, Zeynep'ten sonra. Sen beni çok değiştirdin Zeynep.
Benim Zeynep'ten sonraki Halil'e bir sorum var. Tekin'i de affedebilecek misin?
Halil!
Hakan uzaklaşın oradan hemen.
Buldun mu Tekin itini?
Şu anda önümdeki arabada.
Eyvah. Yakalandılar mı yoksa? Yavaş yürü biraz, içim dışıma çıktı.
Zeynep. Çocuk musun sen? Gizli gizli arabaya binmeler falan. Oluyor mu böyle?
Gayet oldu bence. Şunu yanına aldıysan bensiz hiçbir yere gidemezsin.
Söyle Okan.
Tekin'in içinde olduğu aracı sıkıştırdık Halil Bey.
Hemen konum at bana.
Hadi Hakan yetişecek.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.